Güç, sadakat ve cesaretin simgesi olan bu köpekler sadece fiziksel kuvvetleriyle değil, aynı zamanda kararlılıklarıyla da dikkat çekiyor. İşte dünyanın en güçlü sekiz köpek ırkı. Kangal, Türkiye'nin gururu, yedi yüz kırk üç P C'lik ısırık gücüyle dünyanın en güçlü çene yapısına sahip köpeği, cesareti ve sadakatiyle tanınır. Kurtlara bile meydan okur. Pitbull, kaslı yapısı, yüksek enerjisi, dayanıklılığıyla bilinir. Doğru şekilde eğitildiğinde inanılmaz bir koruma köpeği olabilir. Rottweiler, güçlü, çevik, zeki, polis ve koruma görevlerinde sıkça kullanılır. Sahibine sonuna kadar sadıktır. Alabay, Orta Asya çoban köpeği. Yüzyıllardır sürü koruma köpeği olarak kullanılan devasa bir ırk. Güçlü kemik yapısı ve dayanıklılığıyla ön plana çıkar. Mastiff, dev cüssesi ve sakin tavırlarıyla tanınır. Tehlike anında tam bir koruyucuya dönüşür. Güçlü yapısıyla caydırıcıdır. Boerboel, Güney Afrika'dan gelen bu köpek aslanlara karşı bile çiftlikleri koruyacak kadar güçlüdür. Son derece zeki ve ailesine bağlıdır. Doberman, hızlı, çevik ve kaslı bir yapı. Askeri ve polis görevlerinde sıkça tercih edilir. Tehlikeyi sezer, anında harekete geçer. Tosa Inu, Japonya'nın dövüş köpeği. Sessiz, ağırbaşlı ama inanılmaz güçlüdür. Profesyonel ellerde ciddi bir koruma köpeği olabilir. Unutmayın, bu köpekler doğaları gereği güçlü olabilir. Ancak asıl farkı yaratan sevgi, eğitim ve doğru sahiplenmedir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, abone olmayı ve